Hepinize selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Serhat ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere Valorant'ta donma kasma sorunlarının çözümünü göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle beş adımlık bir liste oluşturdum. Bu beş adımı benim gibi takip ederseniz Allah'ın izniyle tüm sorunlarınızdan kurtulacaksınız arkadaşlar. Şimdi e, ilk öncelikle ekran kartı ayarları çok önemli arkadaşlar. A M D kullanıyorsanız A M D gözükür burada. Nvidia kullanıyorsanız Nvidia gözükür. Ben Nvidia kullandığım için e, Nvidia denetim masasına gireceğim. Nvidia denetim masasına şöyle sağ tık yapıp geçişimizi sağlıyor. Evet, açıldıktan sonra karşımıza bu şekilde bir ekran çıkmakta. Burada görüntü ön ayarlarını ön ayarla yap ve burada benim tercihlerimi kullan ve şunlara önem ver deyip ortalarda falansa performansa çekip uygula diyeceğiz arkadaşlar. Ardından hemen üç D ayarlarının yönetilmesi kısmı diye bir kısım var. Burada yüksek performanslı Nvidia işlemcisini seçtikten sonra arkadaşlar aşağı inip şurada doku süzme kalite kısmı var. Burayı yüksek performanslı seçiyoruz. Ardından burayı isterseniz videoyu durdurabilirsiniz. O şekilde de devam edebilirsiniz. Güç yönetimi modunu da şöyle tıklayarak maksimum performansı tercih ediyoruz arkadaşlar. Biraz daha aşağı inerek şunları kapatıyoruz, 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 kapatıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar ama bu şekilde kapatın. Yani farklı başka bir şey kapatmayın. Zarar verebilir. Dikkatli bir şekilde bu işlemleri gerçekleştirmenizi istiyorum arkadaşlar. Ardından kapatıyoruz. Burada bir herhangi bir işlemimiz kalmıyor. Uygula dedikten tabii ki. Ardından arkadaşlar karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor ki daha bu benim ekranım zaten. Daha nasıl bir ekran çıkacak bilmiyorum. Eee
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Sürücünüzü güncellemeniz gerekiyor. Yani ekran kartı sürücünüzün güncel olup olmadığını öğrenmeniz için A M D'nin ise A M D GeForce, eğer Nvidia ise GeForce Experience.
Hello.
Uh, how are you?
Peki.
Uh, can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim.
İngilizcem farklı biraz. Belki de yok. O yüzden size öyle geliyor. <laughs> Sizin düşüncenizi niye <laughs> anlatıyorsam artık. Neyse arkadaşlar. GeForce Experience giriyorsunuz arkadaşlar. Burada sürücüleriniz otomatikman yo arkadaşlar. Ardından bu adamlara yaptıktan sonra e, ikinci adım bilgisayarın performansını ayarlarını yap. E, bilgisayarın performans ayarları çok önemli bir noktadır arkadaşlar. İlk öncelikle farkında mısınız? Benim masaüstü ekranımın arka planı neden siyah ekran? Çünkü siyah ekran olmasının sebebi bilgisayarım daha hızlı çalışsın. Anladınız mı? Yorulmasın bilgisayarım aslında. Bundan dolayı ben bu şekilde yapıyorum. Onun haricinde farkında mısınız? Şöyle mouse'la şunu yaptığımda mavi bir şey çıkmıyor. Normalde mavi çıkar ya böyle yaptığınızda. Ben de böyle çıkıyor. Çünkü performans ayarlarında benim bilgisayarım. Ve genellikle oyun oynadığımda bu ayarlarda kullanmaktayım arkadaşlar. Şimdi onu size nasıl yapmayı göstereceğim. Nasıl yapmayı göster. Yapmasını biliyorum ama göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu <laughs> bilgisayara girdik. Lanet olsun. O, uzun zamandır video çekmeye çekmeye yani cümleleri seçerek söyleyemiyorum size bazen. Şimdi bu bilgisayara tıkladık. Bu bilgisayara tıkladıktan sonra burada bizim Diskler falan fistan var. Burada boş alana sağ tık yapıp özellikler diyeceğiz. Özellikler dedikten sonra hemen e, sol üst köşede gelişmiş sistem ayarları kısmı var. Buna tıklayacağız. Burada performans, bakın tekrardan gelişmişe geliyorum ve performans kısmı var. Performans kısmına geldikten sonra eğer bilgisayarınız gerçekten çok kötüyse ve tost makinesinde Valorant oynamak çalışıyorsanız arkadaşlar en iyi performans için ayarla deyip uygula deyin. Eğer e, benim işte şunlar ekran yazı tipi kenarları ve simge yerlerine küçük resmi. Bunların ikisini tıklayıp da uygula yapabilirsiniz arkadaşlar. Kapatıyorum burayı da. Ardından arkadaşlar ee, bakayım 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 bakayım. Tamam. Ardından Valorant onarım aracını yükleyeceğiz arkadaşlar. Valorant onarım aracı da gerçekten işe yarıyor, bilginiz olsun. Ve bu ikisinin de linkini ben size aşağıda bırakacağım arkadaşlar. Kayıtları topluyor. Yani sizin sisteminiz neden e, Valorant'ta donuyor? Neden hani bir sorun var mıdır yok mudur diye bu onarım aracı Valorant'ınızı yenileyerek onarılmasını sağlıyor ve ayrıyeten log dosyası oluşturmasını sağlıyor. Bu log dosyasında sizler ne yapacaksınız? Talep göndereceksiniz. Ne diye talep göndereceksiniz Valorant'a? Teknik sorun, kurulum, yama veya lag veya çökme gibi sorunlar yaşıyorum ben deyip göndereceksiniz. Tabi Valorant hesabınıza giriş yaptıktan sonra olacak. Tamamıyla resmi Valorant'ın kendi hesabıdır. Ya sizler isterseniz Google'da yine Valorant yazarak da bu sayfaya ulaşmanız mümkündür arkadaşlar. Onun haricinde bunu da yaptıktan sonra dördüncü adım temizlik mevcut. Temizlik kısmı ise Windows tuşuna basılı tutarak R yaparak çalıştır kısmını açabilirsiniz. Veyahut da buraya arama kısmına gelerek çalıştır yazarsanız arkadaşlar yine aynı şekilde çalıştır kısmına ulaşacaksınız. Buraya yüzde işareti koyup temp yazıp tekrar yüzde işareti koyup tamam dediğinizde karşınıza bu şekilde dosyalar çıkacaktır. Bunların hepsini seçerek hepsini silmekte silmeniz gerekmekte. Sildiğinizde biraz daha bilgisayarınızı hızlandıracağından emin olabilirsiniz. Ardından tekrardan Windows R yapıp bu sefer sadece temp yazıyoruz arkadaşlar ve enter diyoruz. Silmişim ben. Yok bir şey. Burada varsa eğer sizde bir şey hepsini sileceksiniz yine aynı şekilde. Ardından tekrardan Windows R yapıyoruz ve bu sefer de prefetch yazıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Devam diyoruz. Burada ne var ne yok hepsini kontrol A yapıyorum ve siliyorum. Sil diyorum. Silinmeyenleri atla diyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz burayı. Bu şekilde biraz daha bilgisayarınızda boş olan şeyleri silmiş oluyorsunuz. Ayrıyeten eğer kullanmadığınız programlar falan varsa denetim masasından programı kaldır şeklinde kaldırabilirsiniz. Onu da sizlere göstereyim. Denetim masasına geliyorsunuz. Program kaldır diyorsunuz. Burada programlarınız gözüküyor ve buradan programlarınız kullanmadığınız şeyleri kaldırarak bilgisayarınızın biraz daha hızlanmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra işlemci hızı e, yönetimi kısmına geliyoruz. İşlemcinizin hızlanması çok önemlidir. Onu da yapmanız için şurada hemen pil kısmında sağ tık yapıp güç seçenekleri diyorsunuz. Güç seçenekleri dedikten sonra isterseniz yeni bir güç planı oluşturup onun üzerinden gidebilir veya normal kendi kullanmış olduğunuz güç planlarınızın üzerinden de gidebilirsiniz arkadaşlar. Burada plan ayarlarını değiştir dedikten sonra gelişmiş güç ayarlarını değiştir diyoruz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra işlemci güç yönetimi mevcut. İşlemci güç yönetimi mevcut Ee, burada en düşük işlemci durumu da mevcut. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şimdi e, Valorant'ta donma sorununuzun en büyük sebebi aslında işlemcinizin bir anda üç gigahertz hızında ilerlerken sıfır nokta yetmişi görmesi ve bununla beraberinde sizler Valorant'ta drop yaşıyorsunuz. Yani donuyor oyun içi. Bu droplardan en güzel çözümü aslında işlemci kısmıdır. Burada prize takılı veya pilde veya sizde normal gözüküyorsa burayı yüzde elli yapmanız lazım. yüzde elli yaptığınızda ne olacak? Heh, Valorant yüzde beşe kadar düşmeyecek. Anladın mı? İşlemci hızınız yani düşmeyecek daha doğrusu yüzde beşe kadar. Böylelikle yüzde otuzun yüzde yirminin aşağısına düşmemeye çalışacak. yüzde yirmi yaparsanız, yüzde otuz yaparsanız iyidir. Fazla da çıkmanızı önermiyorum şahsen. Sistem soğutma ilkesi kesinlikle etkin etkin yapın bunları. En yüksek işlemci durumunu da sizlere önerim. Eğer, e, en düşüğü elli yaptıysanız en yükseği seksen yapın. Eğer yani arada bir yüzde otuzluk bir kısım bırakın arkadaşlar. Onun haricinde uygula deyip tamam deyip kaydedin. Kaydettikten sonra zaten gelişimin sizler de farkına varacaksınız arkadaşlar. Onun haricinde sizlere söylemek istediğim temizliği de yaptık. Ha, DirectX driverlarını güncelle. Bunu da yapmak için sizlere göstereyim arkadaşlar hemen. Şuraya yazıyoruz. DirectX diyoruz. Runtime diyoruz arkadaşlar. İndir diyoruz. Bunu dedikten sonra web installer ve buradan download diyoruz arkadaşlar. Bu runtime DirectX'in bütün sürümlerinizi otomatik olarak güncellenmesini sağlayacaktır. Bunun haricinde başka yapacak gerçekten bir şey yoktur dostum. Yani elimden gelse de keşke problemlerinizi tamamen çözebilsem. Hakkınızı helal edin. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.